T2'de bir yapmıştık. Bir in-house sunumdu aslında. Burada da bir de AnkaraJUG için ilk bölümünde tasarımın yoğun olduğu, daha sonra da küçük developerlar için böyle, daha doğrusu developerlar için küçük CSS ve less anlattığım bir ikinci bir bölüm var. Şuradan şöyle yaparsak, yani bu adreslerden bana ulaşabilirsiniz. Ben ne yapıyorum kısmında ya ben kimim kısmında da şöyle bir şeyler anlatayım. İşte Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Kentsel tasarımda en son master'ımı yaptım. Şimdi bir doktora yapıyorum ama çok da hani birazcık daha böyle felsefi takılabilmek adına yapıyorum aslında bunu. İlk bölümde tasarım neden yapıyoruz? Kullanıcı davranışları nelerdir? Bununla beraber kullanıcı deneyimi nasıl geliştirir? Böyle birazcık örneklerle, küçük örneklerle açıklamaya çalışacağım. Ama buradaki kullanıcı deneyimi şöyle analitik düşünme üzerine yapılan hani bir kullanıcı deneyimi çalışması değil. Atıyorum IM İstanbul mesela kullanıcı deneyimi üzerine yoğunlaşmış bir şirkettir. Onlar analizler yaparlar. Hangi grubun hangi yaş aralığında ne kadar çalıştığını, hangi saatlerde o uygulamayı ya da ne diyeyim makineyi kullandığını varsayarak çeşitli analizler çıkartırlar. Ama bizimki birazcık daha ne diyeyim startuplar için kullanıcı deneyimi üzerine kurulu. İkinci kısımda da HTML ve CSS strüktüründen biraz bahsedeceğim. Sonrasında da less aslında CSS'in yerini nasıl aslında birazcık alıyor, neden less <laughs> kullanmalı, istemeli küçük örneklerle bezenmiş bir kod kısmı olacak. Hemen şeyle başlayayım. Neden biz tasarım yapıyoruz? Merhabalar. Neden tasarım yapıyoruz? Şöyle bir durum söz konusu. Herkes her şeyi yapabiliyor, değil mi? Yani işte bir araba üretiyoruz ve daha iyisini üretiyoruz. Daha iyisini satıyoruz. Ama düşünün ki bunların her biri işte gri kutular halinde satılıyordu. Herhangi bir tasarım elemanı söz konusu değildi. Yani iki tane gri kutu yan yana, bir tanesi çok hızlı gidiyor belki, bir tanesi sesten hızlı gidiyor. Ama ikisi de durduğunda aynılar. Yani herhangi bir ürettiği size bir tutku vermiyor ve bu kullanıcı tarafından aslında pek alınmıyor. Yani nasıl alınmıyor? Yani kullanıcı bu tutkuyu almadığı takdirde ikinci arabanın hızlanmasının, daha iyi hızlanıyor olmasının sizde yarattığı herhangi bir etki söz konusu olmuyor. Bu yüzden ilk kutuyla arasındaki farkı çözemiyor aslına bakarsan. Bu yüzden de tasarım her ilerleyişte sizde bırakılan bir tutkunun eseri olmaya başlıyor. Bu tutkuyu da siz estetikle sağlamaya başlıyorsunuz. Bu estetiği de sağlayan aslında bütün kurallar bütününe, psikolojik kurallar bütününe, belki kural bu tanımladığımız kanunlara tasarım diyoruz basit anlamda.
Philip Stark'ın bu konuda mesela yorumları var. Hatta bir videosu var TED'de. Bununla birlikte insanoğlunun bir aslında mutanttır diyor ve belli aşamalardan geçerek sürekli kendini deneyimlediğine ve sürekli kendini bir ileri safhaya atmaya çalıştığından bahsediyor. Ve bunun ana elemanının da bir yerde bu ilerlemenin göstergesinde tasarım olduğunu söylüyor bize. Tabii ki bir savaş durumunda ya da bir ne diyeyim açlık durumunda bu hani o ünlü Maslow piramidinin en diplerinde kalacak bir çalışma. Ama bu sadece insanlığın ilerlemesine dair bir söz gibi algılanıyor. Sonuçta biz buna şöyle tasarım için ürünleri ortaya çıkartan tutku diye bakabiliriz, önemine dair söylersek. Şimdi ilk kısımda anlatacaklarıma geçersek, kullanıcı deneyiminden biraz bahsedeceğim bir iki tane örnekle. Onunla beraber kullanıcılar nasıl hareket ediyor, onunla ilgili biraz örneklerden bahsedeceğim. Bir de arayüz konusunda küçük örnekler vereceğim yine aynı şekilde. Burada ilk kısımda yani kullanıcının nasıl hareket ettiğine geldiğimizde neden az olanın iyi olduğunu aslında hani sürekli söylenir ya, bunları da çıkartalım, bu da değişsin, işte flat design uygulayalım falan. Neden olduğunu bir anlamaya çalışacağız. Diğer taraftan neden insanlar sizin o koyduğunuz fonksiyonu kullanmalılar, onun algısı nasıl yaratılır onu söyleyeceğiz. Neden basit çözümler her zaman daha ilgi çekici oluyor? Ya da kullanıcıların daha önceden öğrendikleri şeyler iyi midir, kötü müdür? Onun üzerinde konuşacağız. Burada ilk neden az olanın iyi olduğuna dair Hick'in bir kanunu var. O diyor ki eğer diyor bir set içerisinde sizin seçim yapmaya iten ürünlerin sayısı çoğalırsa siz oradan ya çok fazla zaman harcayarak ürün seçmek zorunda kalırsınız ya da hiç ürün seçmezsiniz. Yani bir markete gittiğinizde bir reyonda 3 farklı ürün çeşidi görüyorsanız 3 tanesinin içerisinden daha fazla ürün seçebilme şansınız oluyor. Ama diğer taraftan bir 10 ürünün bulunduğu bir raf üzerinden daha az seçim yapma durumuyla karşılaşıyorsunuz. Bu insanın bir psikolojik eğilimi. Daha çok içerisinden seçim yapmaya pek meyilli değil. Bu yüzden de seti küçültmemiz bizim ürünlerin açısından, ürünlerin kullanılabilirliği ve sevilebilmesi açısından önemli bir özellik taşıyor.
Diğer bir kural da Pareto Principle. Yani burada şöyle bir durum var. Yani %20'lik kullanıcı kesimi sizin bütün programınızın %80'ini kullanıyor aslında. Geri kalan %80 dediğimiz şey de %20 kullanıyor. Yani sizin programı. Hani biz her zaman developerların genelde şeyi vardır. Ya bunu da koyalım, şunu da koyalım. Hani bu özellik de çok güzel görünüyor, bunu da kesin isterler. Ya da birinin kesin işine yarayacaktır gibi bir hani küçük sete dair küçük özellikleri hani ürünlerde kullanmaya çalışırlar ama bunları çıkartmamız bu açıdan faydalı ya da ne bileyim bunlara harcayacağımız eforu daha yüksek kullanılacak fonksiyonlara verebilmemiz önemli. Burada da hemen şeye de geçebiliriz. Birazcık Occam'ın usturası aslında bu. Çok basit deyimiyle şunu söylüyor. Bir eğer durum içerisindeki belli başlı cevaplar varsa bunların en kolayı, en kolay algılanabilir olanı en doğrusudur gibi bir kanun ortaya koyuyor. Bu aslında şeyle benzeşir. Hani biriyle bir yere gideceksinizdir. Arar size, der ki ya iptal oldu çünkü işte ben biriyle buluşacağım, zaten ondan önce de şunu yapacaktım, sonra bir de bunu yapacaktım falan der. Yani araya bir sürü şey sıkıştırır. Bu kadar çok şeyin olduğu ortamda siz bunun yalan olduğunu anlarsınız aslında. Ne kadar basit olursa, ya annemi almaya gideceğim dediğinde siz buna inanabilirsiniz gibi bir durum söz konusu. Occam'ın usturası aslında bunu birazcık daha gerçek kılmaya yönelen bir durum. Biraz öncekiyle benzeştirdiğimizde de eğer biz üründen bir şey çıkartamayacak kadar küçülttüysek ürünün özelliklerini, ancak o seviyede kullanmamız ürün açısından, ürün başarısı açısından faydalı olabilecektir. Bunun dışında mental modeller var. Bu birazcık daha kullanıcıların daha önceden deneyimlediği bilgilerin akışını sağlamak adına kullandıkları bir yöntem. Mesela her siteye girdiğinizde üst kısımda bir tab barı görürsünüz. Yani bir kullanıcı girişi varsa oradadır. Eğer kullanıcı girişini alta bir yere saklarsanız kullanıcı onu bulamaz. Çünkü neden? Daha önceden öğrenildiği üzere kullanıcı barı yukarıdadır en basit deyimiyle. Bunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bütün genelde programlar ya da ne bileyim arayüzler bunu sağlayacak biçimde kendine uygun alanlar seçer. Bu alanları seçmesi kullanıcının girdiğinde yapacağı şeyi daha kolay bulmasını sağlıyor. Ama küçük bir handikap var. Eğer her şeyi aynı şekilde yaparsanız ve siz yeni bir deneyim geliştirmezseniz bu sefer de aynı şekilde tutkuyu azaltıyor. Bir başta anlattığım örnekteki olduğu gibi. Yani iki tane kutuyu yan yana koyuyorsunuz. İki tane gri kutu, hangisi daha iyi arasından seçim yapamıyorsunuz. O tutku eksikliğine neden oluyor.
Şimdi deneyim konusunda iki tane örnek vereceğim. Yani daha doğrusu kullanıcının deneyimiyle birazcık daha oynama konusunda bir şeyler söyleyeceğim. Burada ilkinde kandıracağız. Aslında hızlı olmayan bir ürünü nasıl hızlı hale getiriyoruz, onu dair bir şey söyleyeceğiz. Ve buton ilişkisinden bahsedeceğiz. Şimdi hepimiz biliyoruz, bir progress bar var, işte bir şey yüklüyoruz, bir şey atıyoruz. Progress bar çıkıyor, hızlıca bir yüklüyor, sonunda duruyor. Yani daha dolmasına azıcık var ama bir türlü yükleyemedi. Biz orada ne yapıyoruz? Bekliyoruz çünkü büyük bir kısmı yüklenmiş. Aslında çok küçük bir trik var orada. Çok küçük bir kısmının yüklenmesine rağmen çok yüksek bir oran göstererek siz o sayfada tutmaya devam ediyor. Eğer siz o küçük kısmı yüklendiğini görseydiniz bir süre sonra o uygulamadan çıkacaktınız. Kullanıcı her zaman doğru olandan ziyade o sayfada tutmanız önemli olduğu için siz bunu bu şekilde kandırıyorsunuz ve son kısma geldiğinde sanki yüklenmiş, sanki bitmiş her şey gibi göstererek kullanıcıyı o sayfada tutmayı hedefliyorsunuz. Çünkü kullanıcı belli bir süre sonra yavaşlıktan artık bu uygulamayı kullanmayayım, ben bu application'ı kullanmayayım ya da sizin ürününüzü kullanmayayım deyip çıkabileceği durumlar söz konusu olabilir. Bu küçük şeyi mesela Instagram için söylersek siz fotoğrafı işlediniz ve hashtaglerinizi yazmaya başladınız. İşte bu summer şey, ıvır zıvır, hani alacağınız like'ları düşünüyorsunuz. O arada Instagram yüklemeye başlıyor. Yani siz farkında değilsiniz ama yüklüyor. Çünkü artık bütün olayı tamamlamışsınız, bütün filtrelerini uygulamışsınız. Sonra send'e bastığınızda yukarıda hemen bir tane mavi bar görüyorsunuz. Hızlıca yükleniyor falan, bir anda yükleniyor. Aa, Instagram'ın serverları ne kadar hızlı. Yani böyle bir sonuçlarla karşılaşıyoruz ama değiller. Bunları küçük küçük çalıyoruz ki kullanıcı o sayfada kalsın. Çünkü belli eşiklere her zaman dayanabilirsiniz. Ya da kullanıcıdan kaynaklı yavaşlamalara dayanmanız gereken zamanlar olabilir. Bunları uygulayarak psikolojik tabanınızı güçlü kılmanız gerekiyor. Bunlara örnek olarak da şey var. Mesela Twitter uygulaması diyelim. Twitter uygulamasına bastınız. Twitter hemen bir bouncing tweet, hemen bir kuşumuzu gösteriyor. Sonra bir geriliyor, sonra geri kaçıyor. Sonra tweetlerimiz gözüküyor. Oradaki o 2 saniyelik süre içinde bile, yani cache'ten çağırdı çağırmadı, herhangi bir öneme sahip değil. Ama size arka tarafta bir şeyleri yüklerken gösterecek bir şey sunuyor. Ve siz onu izliyorsunuz. Çünkü bu sizin için artık bir ödül. Twitter açma ödülü. Arka tarafta yükledi, yüklemedi, bir loading bar falan göstermedik. Ama buna rağmen kullanıcı o sayfadan çıkmadı. Hatta en önemli belki iOS olayıdır. Siz uygulamaya tıklarsınız, iOS uygulamayı açar.
O büyür. Yani oradaki bir saniye bile iOS için o memory'de tuttuğu şeyleri küçültmeye imkan tanıyan aslında küçük bir fonksiyonelitedir. Hatta onu kaldırdığınızda parallax falan şeyleri kaldırdığınızda o da bu sefer yavaşça gelir. Yani hani pıt diye geldiğini falan göremezsiniz. Önemli bir uygulamadır. Bazıları da mesela bu Facebook'un Paper uygulaması biliyorsunuzdur. Paper uygulamasında da dummy content verir. İlk önce alanları belirler ve o alanları dolduruyormuş gibi gösterir. Yani Facebook yazısı yavaş yavaş oynar. Siz dersiniz ki buraya bu gelecek. O arada düşünüyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Yani işte content gelecek ve siz onu content'e alacaksınız, okuyacaksınız. Burada da kullanıcı tutmanın önemli bir kısmını yakalayabilirsiniz. Ya da butonlar. Butonlar nasıl davranır durumuna geldiğimizde şöyle bir şey var. Önceden kullanıcı bugüne kadar şunu söylüyordu. Ya bu buton mu? Basabilir miyim bunu? Mesela değil mi? Yani arayüzcüler bunları düşünüyor. Ya bunu butona benzetelim ki buton olsun. Hani insanlar bunu algılasın. Şimdi ama öyle değil. Artık herkes butonun ne olduğunu biliyor. Ve bununla bir medya tutmuyor. Yani bir butona bastığında size bir geri dönüşüm olması gerekiyor. Ya buton bounce edecek, bir şey olacak. Çünkü like ediyorsunuz belki bir şeyi. Hop like etti diyecek belki. Ya da bir şekilde bir sonraki aşamada siz bu butona basmanızdan dolayı kutlayacak yani. Tebrikler yani bir sonraki aşamaya geçtin yani güzel butonu bastın diyecek ki kullanıcı olarak o uygulamayı kullanmaya devam edin. Ve sizi düzgün bir şey yaptığınıza, oradaki hani küçük mutluluklarla o sayfada tutmaya devam ettiğinizi göstermeniz açısından faydalı olacak. Bu ilk kısım geçtikten sonra da arayüz kısmından bir şeylere bahsedeceğim. Öncelikle Gestalt kurallarının aslında kurallarını çıkarttım çünkü çok uzamasını istedim. Gestalt'ten bahsedeceğim. Daha sonra Flat Design, aslında bizim bildiğimiz anlamda Flat Design nereden geldi ona bir değineceğim. Daha sonra renk uyumundan bahsedeceğim ve renklerin hiyerarşisi üzerine küçük bir örnek vereceğim. Gestalt aslında tasarım için önemli kurallar bütünüdür. Yine aynı şekilde insanların psikolojik algısıyla oluşturulmuş bir bütündür. Şöyle bir durum söz konusu. Siz güzel şeyleri bir araya getiriyorsunuz belki ama bunların bir harmoni içerisinde çalışabilmesi ya da görünebilmesi umuduyla yan yana getiriyorsunuz. Eğer bunları doğru oranlarda ve doğru şekillerde yan yana getirirseniz size aslında o şekillerin var olduğundan daha farklı bir algı ortaya çıkartan bir tasarım sunuyor. Yani Gestalt'ın aslında söylediği şey bu. Yani siz Twitter'a baktığınızda Etrafta dağılmış butonlar görmüyorsunuz. Yani Twitter'ın ana sayfasını hayal edin ya da ne bileyim alt taraftaki barı görmüyorsunuz. Siz Twitter'ın kendisini görüyorsunuz. Sizin için sürekli artık yazılar akıyor sadece. Diğerleri fonksiyon ama siz onu fark etmiyorsunuz. Yani o ürünün artık ürün haline dönüşmüş hali. Yani bu buton niye sol tarafta falan belli bir seviyeden sonra sorgulamıyorsunuz zaten, ignore ediyorsunuz. Onun yerine o ürünün kendisine odaklanmanızı sağlıyor. Burada mesela örneklerden iki tanesini söylersek, proximity diyelim. Bu yakınlıkta, yani yakın olarak birbirine konuşlandırılmış elementler bir anda tekmiş gibi davranıyor. Yani sağdakini zoo olarak okuyorsunuz belki. Belki A1 diyez bu artık sizin için şey. Ama bunlar her bir farklı kelime. Nasıl oluyor da siz bunları bir anda grupluyorsunuz göz olarak? Yani bunu yapan aslında tamamen sizin beyninizin derinliklerinde bunu, ya bunlar yan yana duruyor ve bunlar grup demenizi sağlayan şey. Ve tasarımda da bunu kullanıyorsunuz. Aynı olan fonksiyonları yan yana koyuyorsunuz ki onlar o aynı fonksiyonun ürünü olmaya başlıyorlar. Ya da continuity diyelim. Arada boşluklar bırakıyoruz biz tasarımcılar. Siz diyorsunuz ki ya bu boşlukları niye bıraktınız diyorsunuz. O boşlukların nedeni de aslında sizin için o solid void dengesini ayarlayarak o boşluklarla aslında bütünlüğü sağlayabilmek adına oluyor. Yani düz çizgiyi herkes çekiyor. Ama algı burada küçük oyunlar oynayarak beyne daha estetik web sayfaları hazırlamanıza imkan veriyor. Bunun dışında da buradan direkt Flat Design'a geçelim. Diğerlerine çok fazla girmedim. Yani diğerlerine de girmeyeceğim. Flat Design hepimizin bildiği üzere işte parlak çöp kutularının falan kaldırıldığı, hani bir anda ne oldu da hani Windows Vista'nın arayüzü değişti de her şey böyle dümdüz böyle o metro arayüz falan geldi dediğimiz bir döneme rast geliyor. Yani her şeyi çıkarttık değil mi? Yani her şey çok süperdi. Ne güzel burada böyle kaset ikonlarımız vardı, onlara tıklıyorduk. Yani olabildiğince kasete benzeyen şeyler vardı. Bir anda bunların hepsi çıkartıldı ve biz renklerle baş başa kaldık. Renkler, şekiller, belki varsa çizgi. Çizgi ise o bile gözümüze batmaya başladı. Bunun nedeni aslında tasarımın ilerleyiş yönü. Yani biz ilk bilgisayarlar elimize geçtiğinde fontlarla tanıştık. Fontlar, yani daha doğrusu ekranlar elimize geçtiğinde diyelim, bilgisayarlar demeyelim. Yani ekranlarla beraber o user interface işin içine geldiğinde sonra renklerle tanıştık. Sonra biz bunlardan şekiller üretebileceğimizi varsaydık ve onlarla devam ettik. Sonra o küçük piksellerden 3 boyutlu nesneler yaratabiliyor muyuz? Onlara baktık. Bu ilerledi ve bir ne diyeyim, harikalaşma, perfection kısmına geldi belki ve burada da Windows Vista'daki gibi süper tasarlanmış, artık gerçeğine çok yakın ikonlar elde etmeye başladık. Arkasından buraya evrildik. Aslında bu evrim Tamamen şöyle, 1900'lerden önce ressamların yaptığı üzere romantizm akımı vardı. Romantizm akımı herkesi tamamen düzgün bir şekilde iyi tekniklerle birebir benzetmeye olanak tanıyan bir dönemdi. Ve her şeyi düzgün yapıyorlardı. Her şey mükemmel olacak. Yani en ufak bir yanlış yok artık kralın yüzünde. O şekildeydi. Ama bundan sonra ne ortaya çıktı? Bir avantgard dönem ortaya çıktı. Avantgard dönem artık resmin kendisinin resmin olmadığı, fikrin resimle vurgulanabileceği bir sanat akımıydı aslında. Yani fikri öne çıkartan bir akımdı. Sizin için artık renkler, çizgiler, uyum artık tamamen o fikrin kendisini gösterecek bir konumda kendine yer bulmuştu. Bunun arkasından modernizm geldi. Modernizm aslında bizim şu anda belki flat design dediğimiz dönemin normal sanat ve mimarlık akımı içerisindeki yere rast geliyor. Yani biz nasıl önceden romantizmi yakalamışsak webde, işte güzel ikonlar, işte o ne güzel parlıyor bizim camlarımız falan demişsek, ne güzel deriler falan demişsek, bu romantizme karşılık geliyordu. Ve arkasından da modernizm geldi aslında Flat Design'le beraber bilgisayarlarımıza. Mesela o dönemlerde Bauhaus okulunda yapılan evlerin basitliği, düzgünlüğü ya da Swiss Style diye 40'larda ve 50'lerde ortaya çıkan afiş tasarımları, yani çok ne diyeyim, hani bizim şu anda flat design dediğimiz şeyin aslında kendisiydi yani. Modernizmin kendisiydi. Bu sadece bilgisayarlara geldi. Böyle bir durum söz konusu. Bunun başlangıcı da zaten daha doğrusu birazcık daha bayrak taşıyan diyelim, Microsoft Zune'du. İlk arayüzlerde sadece fontları ve renkleri kullanarak düzgün bir experience ortaya koyan kişilerdi gerçi. Gerçi sonradan birazcık geri kaldılar, yani Vista ile falan devam ettiler. Sonradan bunun farkına vardılar, Metro'ya geri döndüler falan. Orada başlamışlardı. Şimdi bir de renkten bahsedeceğim. Renkten bahsettikten sonra da CSS ve less konusunda küçük bir sunumu devam edip herhalde ondan sonra da bitirmiş olacağız saatimizde. Şimdi renkler konusuna şöyle gireceğim. Sol tarafta farklı renkler görüyorsunuz. Yani her biri karışık ve bizim için bir anlam ifade etmiyor. Ama sağ tarafta büyüklükleri ve şekilleri itibariyle değişkenlik göstermesine rağmen bir harmoni yakalanmış durumda. Yani renkler biraz önce farklıydı. Farklı bir kullanım vardı. Ama aynı renkler yan tarafta böyle daha harmoni içerisinde bize sunulmuş durumda. Ve biz beğeniyoruz belki yan taraftakini. Bunu aynı şekilde bu harmoniyi kullanarak belki bu küçük ne diyeyim, şekillerdeki küçüklükleri, büyüklükleri, oranları kullanarak arayüz yapıyoruz. Bu arayüzler de bize belli ne diyeyim, geri dönüşler veriyor.
Burada mesela siyahın üzerine o maviyi kullanıyoruz. Oradaki biraz önceki şeyiz, böyle ne diyeyim biraz cıvık <laughs> duran kırmızı rengi çıkartıyoruz belki. Belki mavinin üzerine kullanarak daha onu kendine getiriyoruz. Birazcık daha vurgulu hale getiriyoruz. İşte sarıyı gri üzerinde vurguluyoruz. Daha sönük kalmasını sağlıyoruz gibi durumlar söz konusu. Peki renkleri kullanırken nelere dikkat ediyoruz? Yani mesela kırmızı kullanalım dedik. Kırmızı nasıl bir renktir? Kırmızı bize doğada normalde tehlikeyi söyleyen bir renk aslında. Ve hiyerarşi basamağına bakarsak da çok zorlu bir renk. Yani kırmızı görüyorsan bir şey var, ateş var, bir şey var denilen aslında bir durum söz konusu. Yani kırmızının demek ki bir öncelik olarak üstte bir noktada konumlandığını söyleyebiliriz. Mesela bunu da normal web projelerimizde kullanıcı yorumlarının aşırı işte küfür içerdiği bir durumlarda flaglemesini sağlayacak bir ikon üzerinde kullandığımızı farz edelim. Ama burada şöyle bir şey oluşuyor. Biz bunun basamak olarak yukarıda olduğunu biliyoruz, değil mi? Yani önem sırasında kırmızı çok yukarıdadır. Yani bunu bir şeyde kullandırmak istiyorsak kullanıcıya yukarıda tutmamalıyız. Ama bayrak kırmızı. O zaman biz bayrağı kırmızı mı kullanmalıyız sorusunun aslında cevabını veriyoruz burada. Yani fonksiyonun kendisi küçükse kırmızı renk burada artık renginin kendisinden ya da ne bileyim bir gösterge olarak bayrağın kendisinden farklı bir hale geliyor ve önem sırasında çok yukarıda bir basamakta yer almasını sağlıyor. Yani bu aslında ne diyeyim biraz pahalı bizim için. Onu orada kullanmanız sizin için bir pahalılık haline gelmeye başlıyor. Diyelim ki bir mesaj uygulaması, işte mesajları gösteriyoruz. Mesaj uygulamasının mesajları göstermesi önemli bir fonksiyon olduğu için kırmızıyı kullanabiliriz diyelim. Ama aynı şekilde biz bu kırmızıyı nasıl egal edebiliriz? Yani her zaman kullanmamız durumu söz konusu olmayabilir. Ya da bu önem sırasını bu tür renklere göre belirlersek elimizde renk kalmayabilir. Yani bir süre sonra işte kırmızıyı da kullandık, sarıyı da kullandık, turuncuyu da kullandık. Nereye kadar varabileceğiz? Hani o harmoniyi nasıl tekrar yakalayacağız? Orada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Biz kontrastları kullanırız. Kontrastları kullanırız ki önem sırasını onlara göre veririz. Kırmızı, ne bileyim yeşil, çok ne bileyim fosforlu yeşil, sarı gibi fonksiyonlar artık ürünümüzün kimliği haline dönüşür. Yani onu kimlik halinde kullanıyoruz. Geri kalanlar, bütün işte geri kalanlar işte gri'nin tonları olarak o kontrastı bize veren, önem sırasını bize veren fonksiyonlar haline gelmeye başlıyor. İkinci kısımda artık bunlardan sonra HTML, CSS üzerinde bir strüktür konuşması olacak. Daha sonra da less ile ilgili bilgiler vereceğim. Yani bu kısma kadar bir soru varsa böyle şey yapabilirim kısaca, hani akılda kalan bir şey varsa cevaplayabilirim, yoksa direkt devam edebilirim. Yani şimdilik bir şey yok, devam edelim.
Daha öncesinde HTML'de hem strüktürü hem de CSS'i o stillerle beraber kullandığımız bir dönem vardı. Ben kullanmadım. Kullanılan bir dönem vardı diyelim. Hatta maillerde hala görürüz, mail template'lerde falan. Hala içine yazmak zorundayızdır falan. Böylece HTML'lerimizin boyutu inanılmaz derecede şişmeye başlar. Değil mi? Böyle bir durumda siz ona rengini yazıyorsunuz, işte büyüklüğünü yazıyorsunuz, yüksekliğini veriyorsunuz falan. HTML'iniz şişiyor, okunmaz hale gelmeye başlıyor belki bir yerden sonra. Bu artık dayanılmaz bir noktaya geldiğinde CSS oluşmaya başladı. CSS'e bir dönüş oldu. Yani daha doğrusu CSS ortaya çıktı. HTML ve CSS strüktür ve stil olarak ikiye ayırdı bu durumu. Ayrıca bize ekstradan yeni kazanımlarla geldi. Yani biz artık bir stil yazdığımızda onu birkaç farklı ya da bir sürü farklı tag üzerinde aynı şekilde uygulayabilmeye başladık. Bunları da selektörler sayesinde yapıyoruz. İşte division'lar var, paragraflar var, işte anchor'lar var, yani linkler, işte bold oldu, işte table oldu falan. Ya da class'ları ya da ID'leri selektör olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bununla beraber işaretçilerimiz de var. İşte artı bir sonraki geleni seç, işte tilde var. Tilde da birazcık daha loose selektör onun için. Direct child'ını seç gibi durumlar söz konusu. Bir diğeri de şeyi ifade ediyor. Aslında bir CSS4'te belki çıkabilecek olan hani üst parent'ı seçme gibi bir durum söz konusu olacak belki. Onun dışında bir de pseudo elementler var. Bunlar da state'leri belirliyor. İşte aktif mi, hover mı, işte tıklandı mı, tıklanmadı mı, kaçıncı child'ı bunun ya da selection'ın kendisi mi gibi çeşitli selektör kavramları da devam ediyor onunla beraber. Sağ tarafta bir styling örneği görüyoruz. Mesela B'yi seçmişiz. Bu bizim HTML'deki bütün B'lere uygulanacak bir stil kuralı tanımlamış. İşte inline block olacak, rengi şu olacak. Aynı zamanda paddingleri de bunlar olacak gibi bir CSS kuralı belirlenmiş sağ tarafta. Burada bir örnekleme yapacağım. İzninizle birazcık doldurayım. Burada klasik bir, yeterince görünüyor mu? Yani klasik bir HTML var. İşte head'imiz var, body'miz var. Onun içerisinde bir tane class yazmışız. Bir wrapper'ımızla beraber bir kutuları tuttuğumuz bir HTML sayfası. Bu HTML sayfası bize şunu üretiyor.